BGS'deyken giyiniyordum, evet.
BGS'den değil mi? BGS'nin ne olduğunu anlatabilir misin?
BGS'deyken giyiniyordum. Tabii ekonomik koşullar altında, zorluklar altında yaşıyordu. Ekonomik koşulları zordu.
Evet.
Yani bit pazarına yakın bir yerde oturuyorduk.
Kocaeli Mahallesi.
Tabii Kocavezir Mahallesi. Eskiden çok kaliteli bir mahalleymiş de zaman içerisinde deforme oluyor.
Değil.
Yavaş yavaş artık yıkım zamanı gelmiş.
Evet.
Yani eskiyor her şey. Okula giderken hani işte bizim bu ekonomik koşulların zorluğu yüzünden işte babamız hani böyle şeyden alıyor. Böyle bir takım elbise alıyor, getiriyor, okula gidiyoruz işte. O gün ıslıklar çalıyor sınıfta. Ve Murat nereden aldın?
Evet.
BGS'den falan dedi. Nereden? Bit Pazarı Giyim Sanayi falan dedi.
Bir BGS vardı o dönem, değil mi?
<laughs> Yeter, bizim BGS'den giyiniyoruz ama koşullar öyle.
BGS. Evet.
Koşulların getirisi öyleydi.
Bana da şimdi izliyorsa amcam sürekli, o zaman o İstanbul'da, ben tabii Adana'da okuyorum.
Evet.
Amcam her sene bir ceket gönderirdi. Ben o ceketin havasıyla bir yılımı geçirdim.
Ama çok güzel şeyler geliyor değil mi? Amerikan pazarından falan şeyler de geliyordu.
Evet. Amerikan pazarından güzel.
Bit pazarı deniyor ama öyle de bit pazarı değil yani.
Tabii tabii yani güzel şeyler de var.
Çok kaliteli tabii canım ya. Karizmatik şeyler geliyor baba. Yani böyle birçok mağazada bulamayacağın şeyler geliyordu oraya.
Evet. Yaptığın müziği Murat nereye koyuyorsun? Şimdi bunu hani daha önce birkaç kez söylemişsin bununla ilgili. Ben birkaç bir şeyler biliyorum ama insanların hep programımızda konuşuluyor bu. Anadolu rock, alternatif rock ayrımı. Biz böyle ayrımlara her zaman karşıyız ama sen bugüne kadar yaptığın müziği, albümleri hangi noktaya koyuyorsun?
Aslında Umut bir yere koymuyorum. Yani ben şimdi bir eser yaptığım zaman şey diyorum. Bu güzel oldu be diyorum. Yani bu şu sınıfta oldu falan demiyorum, anlıyor musun? Yani şu Anadolu rock'tır işte biraz pop rock'tır, işte jazz rock falan veya modern pop, folk, jazz, folk müzik falan demiyorum.
Demiyorsun.
Yok yani. Öyle bir şey yok ya işte. İçine siniyor, güzel geliyorsa, kulağa ölçülü ve hoş geliyorsa, ruhunu gıdıklıyorsa o şarkı güzel yani. Hiç sınıflandırma.
Yani bunu bir sınıfa, bir kişiliğe...
Sözleri kötü olmasın.
Anladım.
Sözleri sıradan, vasat. Çünkü o zaman yani Ümit Yaşar ayıp oluyor. Nazım Hikmet ayıp oluyor. Fuzuli yani ayıp oluyor abi. Yani şairlerimize, güzel insanlara ayıp oluyor.
Evet, yani altyapı mesela söylediğin sözler, kendi şarkıların ama altyapı rock altyapı.
Tabii canım yani.
Rock altyapı üzerine.
Yani dünyada işte dengeli giden bir şey gösterebilir misin bana? Çevre kirliliği had safhada işte gidiyorsun. İşte küresel ısınma deniyor. İşte ısınıyor. Patladı işte şu zaman kıyamet kopacak deniyor. İşte böyle bu hızla giderse şöyle olacak. Bütün kötü senaryolar yazılıyor. Bu kadar kötülüğün içinde yumuşak parça yapamayız herhalde değil mi? Bu kadar sert bir duruşun olması lazım. Yani otoriteye karşı, siyasi otoriteye karşı sert bir duruşun olması lazım.
Evet. Bu tarz konserlerde yer alıyor musun?
Bak bu şarkı
Bu tarz hani küresel ısınmaya karşı, atıyorum savaşa karşı konserlerde yer alıyor musun bununla ilgili?
ya konserleri bırak, klibini yaptım. Sen ne diyorsun ben yani? Ahir zaman klibini boşuna yapmadım.
Bakın böyle giderseniz bu olacak diye televizyonda gözlerinin içine soktum onu, o klibi.
Evet.
Ama gene hiçbir şey olmadı yani.
Evet.
Gene işte yasaklandı. Birçok televizyonda yasaklandı o.
Ahir Zaman klibinin içerisinde aynı zamanda sanıyorum ayet var.
Ayet var ve savaş karşıtı bir ayet yani dikkat edin.
Nedir onun açıklaması? Nedir?
İnsanlar yalan söylediler diyor. Ayette o diyor. Vel asr diyor. İnnel insâne lefî husr. İnsanlar hüsrandadır diyor. Yalan söylediler demek anlamına geliyor bu. Hüsrandadır, kayıptasınız siz diyor. E bak dünyanın haline.
Peki bunları insanların anladıkları bir dilde, hani şarkının içerisinde anlatmak yerine neden bir ayetin okunma şekliyle beraber orada yer alması?
Efendim? Pik o en uç noktası. Onu ben savaşmayın, şöyle yapın, böyle yapın desem bir anlam olmayacaktı. Ama böyle pik yaptı. Hatta yasaklayacak kadar pik yaptı.
Evet, bu da bir yöntem.
Ya, ne diyorsun ya? Ben bunun İngilizce okumasını bilmiyor muydum? Okurdum. Almanca okuyabilir miyim? Okurdum. Hatta aklımıza İbranice bile geldi. Okurdum. Bilmiyorum İbranice öğrenir okurdum. Sorun değil ki.
Evet. Bu etkiyi arttırmak için yapılmış.
Ama dikkat et, kökleri çok derin. Ve en iyi uyarı dili belki de yani. Dil olarak.
Evet.